Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünlük de böyle bir açılış yapayım dedim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı pazarlar. İnşallah güzel günlere uyanırsınız. Şu anda saatimiz iftara yakın ve kısa bir video çekeceğiz sizinle. Hazırsanız biraz gezip geliyoruz. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bol bereketli, kazançlı yemekleriniz olsun. Ben şöyle bir adet soğan soydum. Şunu da kızartmak için yapacağım. Onu kızartmaya doğrayacağım. Bunu yeşil fasulyenin içine koyacağım. Şöyle hemen doğrayayım. Sen de yoğuracağım. Oğlum da doğrayacakmış. Ona ben bir şey hazırlayayım. Dur oğlum. Sen patateslerimizi doğradın mı? Soğan doğrayacağım. Hadi sen soğanlarımızı doğra. Ben de bunu kullanmaya. İnce doğra. Soğan bıçağımız da yok. Sevgili takipçilerim, bunlar kendine yemek hazırladı, yediler. İyice küçük doğra. O fasulyenin şeyini doğraydım. Fasulyenin soğanı var. Ben de patateslerimizi doğrayayım. Patateslerimizi kızartmalık yapacağım ben şöyle incecik. Doğrayayım. O da soğanlarımızı doğrasın. Yapası varmış. Tabi bu arada bu portakalı soyarken elini de kesmiş. Ben de bu kabukları kurutacağım. Bu portakal da o kendisi yiyecek. Buraya bıraktım. <laughs> Soğan gözünü yakıyor. Hadi. Bir şey olmaz. Hadi. İşte böyle. Bugün ne yaptım? Bugün ev temizledim biraz. Çocuklarla ilgilendim. Dışarı falan çıkmadım. Bugün de yemeğimizde kızartma, taze fasulye, nohutlu pirinç pilav yapacağız sizinle beraber.
Ne oldu, yandı mı?
Gözüm yandı.
Gözü yanmış bunun. Bunları çöpe atayım. Küçük doğramamışım da. Olsun böyle, bu kadar da olsun. Alışsın. Sonra her şeyi kendi yapar. Biraz yağımızı dökelim. Şöyle açayım. Yağımızı dökelim. Hı? Şöyle yakalım. Sen kaşığını al. Ben biraz da patateslerimizi doğrayayım. Bu bıçağın canı yok. Güçlü bıçak olmayınca patatesler kesmiyor. Yavaş yavaş karıştırırız oğlum. Nohudumuzu da şey yaparız. Fasulyemizin içine de kışlık domatesimiz vardı, konservemiz. Onu alalım. Şu kadar konservemiz var. Onu da koyalım içine. Kış yazın yapıyorum ben onları. Güzel oluyor. Şimdi domatesler pahalı kanada alamıyoruz. Siz de anlatın nasılsınız diye. Ben patateslerimi doğrayayım. Bunları yıkadım. Yıkayayım, kaldırayım bunları. Şöyle sarımsağı rendeleyeyim. Rendeliyorum. Dur dur bakayım. Oldu mu?
Değil, dökülüyorum.
Çek haydi dur. Çek. Buradan dur.
Bir bak.
Kızarık mı?
Evet. Şöyle. Bana bak bak.
Çıkardım biraz.
Seni yerim sen.
Çek hadi.
Uçtum.
Şöyle kızartmamızı yaptık. Kızartmanın üstüne sos dökeceğim şöyle. Pilavımı da koydum yemeğimizde. Şöyle yemeğimiz de pişti. Sunumda görüşürüz inşallah. Menümüz bu kadar arkadaşlar. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Kızartmamız var. Şöyle soslu sossuz. Bu kadar işte. Soframızda çok olmasa da Allah'ın verdiğine hamd ve senalar olsun. Ezan okunmamıza da 5 dakika kaldı. Her kişinin sofrasına Allah'ın bereket versin. İçinde bizlere de. Yeterli yani bu. Olanını yiyoruz zaten. Allah'ım yani sofrada bir şey yok diye de hiç üzülmüyorum. Onun için İnşallah size de kanalımı bu arada bol bol izleyin, yorumlar yapın. İlerlemem için. Daha daha ilerlere gidip de daha daha güzel videolar atmam için bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bulaşıklarımızı toparladık şimdi. Ben bir çay içeyim, ondan sonra da bulaşıklarımızı yıkayacağız.
Sevgili takipçilerim, çayımız için benden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.